Kızlar biz uyandık, güzel bir kahvaltı yaptık ama her zamanki gibi kahvaltıdan önce mide bulantı ilacımı içtim. Hala sabahları uyanınca midem inanılmaz şekilde bulanıyor. Ee, ilaç içiyorum, öyle mide bulantım geçiyor. İlacın etkisi geçince tekrardan ı oluyorum. <laughs> Bugün çok değerli misafirlerim var. Sizce kim? Böyle bir on kişi falan olacağız. Ee, şimdi manava gidiyorum hemen. Güzel bir meyve alacağım. Birkaç tane eksikler var. Onları alacağız. Sonra eve döneceğiz. Şöyle pijamalarımla <laughs> gidiyorum hızlı bir şekilde. Ee, dünden kalma saçlarım var. Hala duşa girmedim. Krepe yapılmış saçlarıma baksanıza. Neyse, güzel bir duş alacağım, hazırlanacağım. Sürpriz misafirlerim var. Çok değerli misafirlerim var. Ee, akşamı, akşamı beklemede kalın. Bakalım doğru tahmin yürütebilecek.